Herkese selam, ben Nilay. Hoş geldiniz. Tam evden çıkıyorduk. Elime kamerayı aldım. Ondan sonra dedim ki, anne dedim, gel beni dinle. Evde yiyelim, dışarı çıktığımızda yemeyelim. Neden? Çünkü ben dışarı çıktığımda kendime engel olamıyorum ve ya McDonald's yiyorum ya da McDonald's yiyorum. Çünkü çok seviyorum. Ama böyle haftada 2'den fazla tüketmeye başladığımda gerçekten durumun iyiye gitmediğini biliyorum. O yüzden dedim gel güzelce şöyle evde bir şeyler yiyelim, dışarı öyle çıkalım ki dışarıda yemeyelim. Bu yüzden ben de bize şu an karnımız çok aç değil ama çok tok da değiliz. Biraz bizi tutması için bir tost yapacağım. İlk önce tost makinesinin fişini takalım. Evet, süper. Sonra yağlı kağıt koyacağım ama koyamıyorum. Niye? Çünkü Serdan anneanneme götürmüş. Alüminyum folyo bulmam lazım. Güzel. O da yok. Serdan onu da komple götürmüş. Evet, mecbur böyle yapacağım. Şimdi tost makinemde ekmeklerim biraz ısınıyor. Tostun içine ne koyacağımı göstereyim. Bir tane karper koyacağım. Bir dilim kaşar, bir dilim de cheddar. İyi günler. Bir şey söyleyeceğim. İyi günler dedim.
Bana mı?
Hayır.
Ha, bayana evet, üşümüş ne yapsın.
Kadına ama gözlerimin içine baka baka hiçbir şey söylemedi.
Ama üşümüş, hayatından bezmiş, evine gelmiş olmanın
Abi, apartmandan girerken, çıkarken, asansöre inerken, binerken iyi günler denir, iyi akşamlar denir. Bazı insanların hiç umurunda olmuyor ve çok sinir oluyorum. Geri alıyorum demin dediğim iyi günlere. Neyse. Karnımızı doyurduk. Hatta üzerine kahvemizi bile içtik. Ve şimdi çıktık sonunda. Bu arada yolculuk esnasında size bahsetmek istediğim bir şey var. Hazır şu an bununla ilgili bir gelişme olmuşken bahsetmek istiyorum. Ben Instagram'ımda destek grubu açtım. Şu şekilde ihtiyaç sahibi olan bu çeyiz hazırlığındaki ya da nişan hazırlığındaki mezuniyet ya da yeni doğum yapmış veya yapmak üzere olan bir takım hayattaki temel ihtiyaçlarına içinde bulunduğu şartların el vermemesinden dolayı şu an ihtiyaç sahibi olan insanların bana ulaşmasını istedim. Daha sonrasında da Instagram'da yine bir duyuru yaptım. İhtiyaç sahibi insanlara destek olmak isteyenlerin ad, soyad ve iletişim bilgileriyle bana ulaşmasını istedim.
Bu iki kısımda bana ulaştı. Şöyle bir ayrım yaptım. Destek olmak isteyenlerin numaralarını alıp WhatsApp'ta bir destek grubu oluşturdum. Aynı şekilde ihtiyaç sahiplerinin de DM'lerini ve maillerini değerlendirip bu gruba ilettim. Ve daha çok yeni olmamıza rağmen, yaklaşık bir 4-5 günlük bir grup olmamıza rağmen gerçekten herkes elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bu da bizi çok mutlu ediyor. Şimdi şöyle ki daha yeni ilk gönderdiğimiz bir kargo yerine ulaşmış. Ve çok tatlı bir arkadaşımız vardı, ihtiyaç sahibi. Yakında sözü varmış ve şu anda işten yeni ayrıldığı için buna ayırabileceği bir bütçesi olmadığından bizden bir nişan elbisesi, söz elbisesi yardımı istemişti. Eğer yapabilirseniz benim için çok iyi olur demişti. Sağ olsun ben de bunu destek grubumuza ilettim bu ilanı ve Göknur Hanım çok güzel bir elbise yolladı bu arkadaşımıza. Şimdi arkadaşımız da eline ulaşmış ve bize fotoğraf atmış. Size bunu göstermek istiyorum. Çok da yakışmış. Göknur Hanım'ın elbisesi de 36 bedende ve bu arkadaşımız da 36 bedende. Gerçekten cuk diye oturmuş üstüne. Çok güzel olmuş. Şu an biz de grupta bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Burada sizlere bunlardan bahsetmek istedim ki iki tarafında hala bana dönüşlerini bekliyorum. Hem destek olmak isteyenler hem de ihtiyaç sahiplerinin. Bana birçok Instagram'dan DM ve mail geliyor. Hepsine aynı anda bakabilmem mümkün değil. Siz de takdir edersiniz. Ve hepsine sırayla geri dönüş sağlıyorum. O yüzden mesajını görmediklerim veya şu an dönüş yapamadıklarım sakın dönmeyeceğimi ve dönüş yapmayacağımı düşünmesinler. Ama dediğim gibi çok fazla sayıda mesaj aldığım için bunların hepsine sırayla dönüş yapabiliyorum. Buradan da aynı şekilde sizlere sesleniyorum. Hem ihtiyaç sahibi hem de özellikle destek olmak isteyenler lütfen yardımlarını bizden esirgemesinler. Instagram'dan da mail adresimden de destek olmak isteyenler ad, soyad ve iletişim bilgilerini bana bırakarak dönüş sağlayabilirler. Hep birlikte bir insanın yüzündeki tebessüm olmanın mutluluğunu yaşayabiliriz. Gönül ister ki bu destek grubumuz çok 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 büyüsün ve biz elimizden geldiğince çok kişinin hayatında güzel anılar, güzel izler bırakalım. Neden benim kanalımı da böyle güzel bir şey için değerlendirmeyelim? Evet, şimdi alışverişe geri dönebiliriz. Bugün Ferhat abiyle buluşacağız. Ferhat abi annemin çok eski bir arkadaşı ve Eminönü'nde esnaf. Bayağı diyorum yani Eminönü'nü avcunun içi gibi biliyor annem diye. Ferhat abi gerçekten öyle. Gözü kapalı yani her dükkanı işte bilir, nerede ne kadar hepsine hakim doğal olarak. Biz Ferhat abiden benim nişanım için bu uçan balonlardan bir de harfli balonlardan istemiştik. Sağ olsun gitmiş almış. Şimdi onunla buluşacağız. Ondan bunları teslim alacağız. Çok heyecanlıyım. Korktum.
Ver bana, ver bana ver. Geline ver onu.
Ya niye yahu? Ay bunda bir şey var sanıyorum ben de. Ferhat abicim çok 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 teşekkür ederim.
Kokulara bak, koku var bunun içinde.
Aa, koku mu var?
Evet.
Ha, numune mi bunlar?
Bak bak daha poşetten nasıl kokuyor gördün mü?
Ay şu an kamera var elimde, açamayacağım. Açsanıza bir, çok merak ettim.
Nasıl abla?
Poşette bile nasıl kokuyorlar.
Şey, bu oda parfüm hediyeliklerim var ya, onun için koku numuneleri getirmiş Ferhat abi.
Çekiliyor.
Hangisi güzel anne?
Aa şunu fena değil, şunu beğendim gibi.
Bakayım bu neymiş?
Pudra gibi bu.
Kırmızı gülmüş. Bakayım, kokluyorum.
Havada dağılınca o güzel olur.
Şey, bu benim bildiğin toniğim kokuyor. <laughs> Gül bu L'Oreal'in toniği.
Bak bu da öyle. Yani bunlar dağılınca güzel olur.
Bakayım bu Rafella.
Hı hı.
Bak.
Aa, bu çok hoşuma gitti.
O çok güzel olur.
Rafella. Şey, Yasemin gibi kokuyor.
Bunu hiç sevmedim. Sakız gibi kötü bir.
Yasmin olan her şeyi çok severim.
Bir şey dedim ya, bu ya mı? Özel koku.
Şu çok güzel.
Bu özel koku işte.
Kendimi çekeceğim.
O çok güzel.
Bu da bahçe gülüymüş. Işık çok kötü.
Şu pudra gibi, bebek pudrası gibi, bu bebek poposu gibi kokuyor.
Bu Rafella mı? Çok güzel kokuyor.
Bu çok güzeldi.
Rafella çok güzel. Bunu sevmedim, bahçe gülünü. Rafella efsane. Hafif böyle yasmin falan var gibi sanki içinde. Ben bu arada yasmin olan kokuları, yani yasemin çiçeğini çok seviyorum.
Yok, bu güzel kokacak. Bu odanın içine iyi dağılır.
Bazı parfümlerin altında yasmin yazıyor ya, o yüzden yasmin dedim. Yani yasemin çiçeği.
Şu Rafella'yı...
Balonlarıma bakmak istiyorum.
Tamam bir dakika ben bakacağım, ondan sonra sen bakacaksın. Bir de şunu bir koklayayım. 2 saniye bekle.
O zaman seni çekelim. Balici gibisin.
Evet, ya bu ya o. Bahçe gülünü istemiyorum.
<laughs> İnsanlar diyecek ki ne yapıyor bunlar?
Bahçe gülü çok kötü. Şu ikisinden birini seçeceğiz.
Ya bir bakayım ya.
Al al.
Heh. Bunlar şey değil mi? Böyle şişince rengi flu oluyor. Bunlar ekru, bej rengi olacak şişince.
Evet bak goldların da var mı?
Şeffaf. Bunlar goldları.
Siyahın.
<gasps> Siyah. Beyaz gül. Bembeyaz gül.
Ay geberme.
Aa. Ay harflerim mi? <gasps> Ya Ferhat abi çok teşekkür ederim. Bunlar da harfli balonlarım.
Şu duygusal bölümü halledelim. Teşekkür ederim arkadaşım.
<laughs>
Eline koluna sağlık. Bu kimdi? Başlamıyorum.
Çok güzel.
Denk gelirsin.
Bunları bir gün önce şişirteceğiz.
Tamam, bir bundan bir bundan alalım.
Yani bizim nişanımız 14 Nisan ya, 13'ünde şişirteceğiz ki inmesinler diye.
Bu çöp.
Ama bence sabahında yapmak daha iyi olur. Bilmiyorum.
Gelinim mutfakta.
Yapan var mı hiç aranızda? Bir gün önceden şişirten. İniyor mu bir günde? Onu bana söylerseniz çok sevinirim.
O var yapacak.
Ya çok güzeller.
Bak.
Evet, şimdi annemle Hilltown'a geldik. Burada bana elbise bakacağız. Anneme gömlek bakacağız. İstemede giymek için. Burada hemen bir açılış konuşması yapayım dedim. Daha sonrasında beğendiğimiz şeyleri göstereceğim size. Öyle yani. Bir de hemen annemin elbisesini göstereyim. Şu an annem kaçıyor.
Mamirellam bugün çok seksi. Leoparlar içinde. Diloşum. Şimdi sizi şu mankenin göbeğine koyayım. Evet, çok güzel. Şöyle anneciğim, onu alabilir miyim ben? Geçen hafta annem iki parça ürün aldı. Bunları Maltepe'den aldı. Bir tane istemede giymek için şöyle bir kalem leoparlı etek. Bunun üzerine bir şey arıyoruz. Bir gömlek veya şöyle bir çıt çıtlı bluz aldı. Ya da bunun altına bir etek veya pantolon arıyoruz. İkisini de çok beğendi. Ya dedi bunun üstüne ya da dedi bunun altına bir şey buluruz. Şimdi bunların altına veya üstüne bir şeyler bulmaya çalışacağız.
Olan her şey Koton'un yeni koleksiyonlarında mevcut.
Bunun altına, çünkü bu yeşil biraz, görüyor musunuz? Bakın iyice. Şu çok güzel olur.
Onu istemem.
Ya da biraz daha koyu mu?
Koyusunu. Evet.
Şu mu?
Evet.
Bu sezon düz ya da İspanyol paça, skinny fit ya da avuç kesim
Şöyle.
Evet. Koyu olabilir.
Bak.
Evet.
Nasıl?
Güzel.
en moda pantolonları Koton'da.
Nasıl? Bence çok güzel. Şöyle kalem bir pantolon. Bu arada Koton'dayız. Hemen bunun fiyatını söyleyeyim. 70 TL'ymiş. Evet, şu an Zara'dayım. Şöyle bir takım giydim. Çizmelerime bakmayın. Hatta nerede? Şöyle daha uzaktan göstereyim. Sizce nasıl? Keşke X small olsaydı alt bedende. Çünkü çok içime sinmedi. Etek sarmadı. Ölüyorum. Gerçekten ölüyorum. Bir sürü kıyafet denedim, çıkarttım ama ne yaptım?
Bunu da çok beğendim.
Gözlük aldım. <laughs> Gerçekten çok mantıklı. Ya şu an İpek yoldayız. Ne anladım biliyor musunuz? Şu an ben isteme için kıyafet bakıyorum ya. Mesela annem beni Bershka'ya sokmuyor. Ondan sonra Twist'e sokmuyor. Bu tarz, yani benim tarzım olan yerlere sokmuyor. Neden? Çünkü ben asla kumaş giymediğimi, işte ne bileyim böyle çok fazla şıkır şıkır bluzlar giymediğimi anlamış olduk bu alışverişte. Ve çok zorlanıyorum. Ben nerede böyle kargo pantolonlar var. Süklüm püklüm annemin tabiriyle onlara gidiyorum. Ama çok seviyorum, ne yapayım?
Mesela annem bundan nefret ediyor ve ben bütün kışı bununla geçirdim. Çünkü çok seviyorum, çünkü çok rahat. Ben hanım hanımcık. Bak şirin şirin giyinemiyorum. Sevmiyorum, yapamıyorum.
Şunu da dersin.
Bir dakika ya, annemin bana denesene dediğin kıyafete bakar mısınız? Hiç benlik değil. Efendime söyleyeyim. Şöyle şeyler. Mesela nişan elbisem çok güzel, çok içime sindi. Ama şu isteme olayını nasıl yapacağız bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bakalım ne alacağım, ne giyeceğim ben de çok merak ediyorum gerçekten. Sizin kadar ben de merak ediyorum. Evet, annemden benim için muhteşem bir öneri daha.
659.
Şöyle bir tulum. 660 TL'ymiş sanırım. Mesela benim kafama kesin. Ondan sonra ne bileyim metrobüste üstünden falan geçin. Bana hiçbir kuvvet bunu giydiremez. Üzgünüm. Şu an evden çıkalı 2 saat geçti ve maalesef ben çok acıktım. Ve bilin canım ne istiyor? Tabii ki de McDonald's. Sonunda eve geldik ve eve geldiğimiz için o kadar çok mutluyum ki, o kadar çok mutluyum ki anlatamam. Neden? Çünkü bugün menüde yağlama var.
Ne istiyorsun sen? Kaşık mı?
Çok heyecanlıyım.
Arkanda.
Yağlama, yağlama. Na, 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 na. Şimdi var ya, ay bundan bir 15 ay düşüyordum.
Böyle yapıyorum.
Bundan bir 10 dakika sonra Allah'ım ben Nirvana'ya ulaşmış olacağım. Bakar mısınız şuna? Bilmeyenler için göstereyim.
Yalan, hep yalan, hep yalan, hep yalan.
Yalan.
Yalan. Dünyası yalan.
Yağlama. Şimdi bu biraz suyunu çekecek, böyle sulu olmayacak yani. Böyle görünene bakmayın.
Hayır hayır, sulu olacak. Öyle değil şu.
Böyle olacak.
Sulu olacak.
Daha sonra bu şebitlerin üzerine sürülecek. Bunlar lavaş değil, şebit Kayseri'den geldi. O annem ışığımızı açtı. Sonra bu şebitlerin üzerine sürülecek. Ondan sonra böyle kesilecek. Böyle bir dilim alacağız. Çok açım ve çok mutluyum. Sofrada görüşürüz. Uf, şu an var ya çok fenayım. Yemin ediyorum size hemen bunu gösterip hemen dalmak istiyorum. Şuna bakar mısınız ya? Çok güzel bir şey. Evde de yapabilirsiniz bunu. Misot'cum ağzım suları akıyor, konuşamıyorum. Kayseri'ye ait bir yöresel bir yemek bu. Yağlama. Efsanesin sen. Hadi öptüm hepinizi. Bye. Evet, şu an bu gördüğünüz grup yağlamayla doymayı bir de üstüne sucuk içi yiyorlar. Benim sucukla pek aram olmadığı için ben sucuk yemeyeceğim.
Midem hafiften ağrıyor.
Ya Dumiş'ime bakın.
Ben bunu bu kadar midemi
Dumiş'im.
Ha?
mahveder. Sana vereyim mi?
Tamam ye.
Barış'ın yanından ayrılmıyor.
Yok yok, midem şöyle yapıyorum.
Tamam ye.
Araları çok iyi bu aralar ya. Hadi Dumiş, kapanışı sen yap.
Barış bak buraya gir.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Değil mi oğluşum?
Sucuğun hali bu mu oluyor sucuğun?
Değil mi anneciğim?
Sonra mı öyle şey yapıyorlar?
Bağırsakları.
Hoşçakalın.
Sucuğu da oradan söylüyorum.
Hoşçakalın.
Son gelen sucuk çok güzeldi.
Ay göz kırptı.
Ye bakalım beğenecek misin?